Günaydın.
Günaydın abiciğim.
Babam bir seni sordu, konuşmak istiyormuş seninle.
Tamam, ben gelirim birazdan.
Abi, sen hiç iyi görünmüyorsun. Yani bir şeyler ters gitti belli ki. Siz boşanıyor musunuz şimdi?
Damla, bana bugün bir şey sorma. Olur mu?
Tamam.
Ceren! Ceren! Ceren günaydın.
Günaydın abla.
Benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Nurten! Nurten! Kahvaltı hazır mı? Ablamın karnı acıkmış.
Buyurun çocuklar gelin. Gelin buyurun. Gelin oturun şöyle. Geçin bakalım.
Ee, biz hiç oturmayalım baba. Kaçacağız birazdan zaten.
Evet.
Ben sizi buraya çağırdım. Son kez gerçekten siz bu işi yapacak mısınız? Merak ettim ondan. Bakın çocuklar, sıkılmadım, üzülmedim desem yalan olur. Bir yuva hiç kolay kurulmuyor be çocuklar. Biliyorum. Sizler başka niyetlerle yola çıktınız. Ama nihayetinde acısıyla tatlısıyla bir yuvayı paylaştınız. Bak oğlum, erk olarak ben sana daha önce söyledim. Aynı yerde duran kaplar tıngırdar demiştim. Kara Fatma geçer, fare geçer, tıngırdar.
Mesele dışarı taşırmamak, tangırtı tungurtu yaratmamak demiştim. Kol kırılır, yen içinde kalır demiştim. Biriniz dağa, biriniz bayıra çekmeyin dedim. Dedim, dedim de belli ki siz bunu bile beceremediniz. Şimdi doğruya doğru. Ben Cemre'yi bu köşke geldiği ilk gün gelinim olsun istedim. Sizin aranızdaki münasebet her ne olursa olsun Cemre benim kızım gibidir. Ve benim gözümdeki yeri hep ayrı olacak.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Cenk,
Efendim baba.
gerçekten boşanacak mısınız lan?
Evet baba, boşanacağız.
İkimiz için de en iyisi bu Agah Bey.
Hmm. İyi bakalım. Dediğiniz gibi olsun. Kızım, beni oğlumla biraz yalnız bırakabilir misin? Konuşacaklarım var.
Tabii, tabii Agah Bey.
Sen bana ben bu kızı seviyorum baba. Hem de deliler gibi seviyorum demedin mi? Şimdi ne oldu?
O beni sevmiyor ki baba.
Hmm. İyi o zaman. Dediğiniz gibi olsun. Hadi o zaman çıkalım. Geç sen. Ben gelirim birazdan. Yazık. Yazık.
Hadi ya. Ya niye çağırmıyorlar?
İnsanın içi sıkılıyor. Hayırlısıyla bir bitseydi.
Oğlum yeter. Beni de gerdin, otur şöyle.
Baba iyi geliyor, elleme.
Cemre Karaçay, Cenk Karaçay. Buyurun.
Boşanma davasından önce evlilik teklifi etmek ne demek ya? Ben anlamıyorum gerçekten bunları.
Ne yaptıkları belli değil ki.
Tabii ya. Nedim'in bu olanlardan haberi olduğu için Cenk'i kovdu köşkten. Ay kesin Nedim gördü bunları babaanne.
Olabilir. Sen ne dert ediyorsun ki? Nedim'e söylemedin mi bu Agah babanın oyunu diye? Hı?
Ay Nedim'in beni dinlediği mi var? Sürekli tersliyor beni, sürekli tersliyor. Ama benim bir şey bulmam lazım. Benim biraz düşünüp bir şey bulmam lazım.
Sen bir düşün bakalım. Ortalığı hallaç pamuğuna çevirecek heybende ne var? Hı? Bir düşün.
Böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani tamam, evlilikleri gerçek gibi değildi ama yine de insanın içi burkuluyor.
Vallahi Seher Hanım, ben hem Cemre kızım hem de oğlumla ayrı ayrı konuşup dertlerini tam olarak öğrenmeye çalıştım ama hiçbir sonuca varamadım. Bugün buraya gelmeden ikisini de aldım karşıma, balya balya nasihat ettim. Bu iş olmaz, yanlış yapıyorsunuz diye çırpındım. Ama yine bir sonuca varamadım.
Allah senden razı olsun. Agah Bey, benim ne senden ne babalığından yana hiçbir şüphem olmadı. Yukarıda Allah var. Ben o ikisini bir araya getirmek için nasıl çabaladığını biliyorum. Ama bu saatten sonra artık ne senin ne de benim yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Belki de Rabbin bize verdiği bir sınavdır bu. Ne diyeyim?
Bitti.
Bitti.
Afaganlar bastı beni. Çıkalım buradan, hadi çıkalım.
Seviyorum. Seviyorum seni. Ne fark eder ki baba?
Ne bir fark eder? Çok şey fark eder. Acı güçlendirir. Ayakta tutar insanı.
Ya da yıpratır. Zayıflatır. Paramparça eder.
Yok. Öyle değil mi oğlum? Gel. Cenk. Oğlum bu senin düşündüğün gibi değil. Yaşadıklarına şöyle bir geri dönüp baktığında iyi ki yaşamışım diyorsun. Ben dedim de ondan. İyi ki yaşamışım. Mutsuzluk, mutluluk, hepsi içinde.
O zaman hiç fark etmez mi yani? Mutlu olmuşsun, mutsuz olmuşsun.
Fark eder elbet. Fark etmez mi? Ama mutluluğun izi kalmaz be oğlum. Alışırsın. En kötüsü de alışkanlıktır. Hayatta üç tane şeyden nefret ederim. Alışkanlık, idare edilmek, yalancılık. Ha bak mutsuzluk. Bu en fenası. Mutsuzsan her şey karanlıktır. Dünyanın başına yıkılır.
O zaman benim karanlık dünyamı içiyoruz bugün.
<laughs> Yani illa içimizi karartacaksın öyle mi?
Bugün böyle babacığım.
Of, alt tarafı bir toka ya.
Ceren dışarıda görüşmemiz lazım. Seninle konuşmak istediğim şeyler. Toka, alt tarafı bir toka. Nereye koymuş olabilirsin ki Nursel? Anne, çok özledim ben seni. Çok özledim. Kavuşmamıza izin vermediler ama. Kavuşturmadılar bizi. Ama anne unutmadı. Anne sana yapılanların hesabını soracak. Unutmadı. Oh.
Biz çok mutlu olabilirdik baba. Ben onu çok mutlu edebilirdim. Ama olmadı işte. Sevmedi beni.
Kızcağız belki de kendine yeni bir yol çizmek istedi. Bırak çizsin. Ne olacağını ne biliyorsun oğlum?
Ben çizerdim baba yolunu. Yanında dururdum, elinden tutardım. Ya söyledim, ben ona söyledim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun dedim. Sen nereye gitmek istiyorsan oraya gidelim dedim. Tamam.
Ama o seninle yol almak istemedi değil mi?
Şimdi yakıştı mı abi baba? Ya ben böyle bu duruma düşecek adam mıydım? Bak sen kendin bak oğluna. Söyle, yakıştı mı bu bana şimdi?
Neyin varmış? Gayet de sevecek ve aşık olacak bir adamsın. Sevmek güzeldir. Aşık olmak da. Acıtır belki ama güzeldir. Oğlum, sevgi herkeste var olan bir şey değil. Senin gözlerin sevgi dolu bakıyor. Bu güzel bir şey. Canını yaksa bile çok güzel bir şey.
Demek ki hayat böyle bir şey. Babama kavuşurken hayatta en çok sevdiğim şeyi kaybettim.
Yavaş yavaş.
Bir şey olmaz baba da. Kaçıncı bu yani?
Hmm. Hadi bakalım. İyi bir uyku çek. İyisin değil mi?
Oğlum ne yaptın? İki kadeh bir şey içtik diye. İyiyim ben, iyiyim. Merak etme.
Hmm. Evet, iki kadeh. Ben biliyorum o iki kadehleri löp löp götürdüm peş peşe. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Baba.
Hı.
İyi ki varsın.
İyi ki sen de varsın güzel oğlum. Hadi bakalım geç geç. Geç. Gelebileceksin değil mi?
Yakın ya, yakın.
Yakın yakın zaten yakın hadi.
Yavaş.
Sarhoş musun sen?
Sana ne?
Dağıtmışsın yine. Boşanıyorsunuz diye galiba. Hoş, evlenme teklifi de etmişsin. Hem de en gerçeğinden. Ne Cemre'ymiş ya. Vay arkadaş, ne Cemre'ymiş ya.
Ceren gece gece belanı mı arıyorsun? Çıkar mısın lütfen, uyuyacağım.
Yazık. Çok yazık. Cemre için döktüğün gözyaşlarına yazık. Sen kendi bebeğin için bu kadar üzülmedin ya. Annenin canice kendi elleriyle kıydığı, benim aylarca içimde büyüttüğüm o bebek senindi Cenk. Sen kendi oğlun için bile gözyaşı dökmedin. Sen ona bu kadar üzülmedin ya. Cemre'ye döktüğün gözyaşının onda birini dökmedin. Ben onu kaybettiğim günden beri acı çekiyorum. Kendime gelemiyorum. Ama bu senin umrunda bile değil. Sen onun için hiç üzülmedin. O yüzden yazıklar olsun sana. Hepinize yazıklar olsun. Ama en çok da sana yazıklar olsun.
Ceren,
Efendim abla. Heh. Söyle.
ee, ben ben böyle bir şey nasıl söylenir bilmiyorum. Ceren, ben o görüntüleri gördüm.
Ee?
Ne o? Acıdın mı bana? Mağdur oldum diye üzüldün mü? Ya da ya da kardeşin olduğum şimdi mi geldi aklına?
Ceren ne diyorsun? Ben seninle düzgünce konuşmak istiyorum. Ya, ya ben, ben o görüntüleri gördüğümde mahvoldum. Benim aklım almıyor. Benim aklım gerçekten almıyor. Bir insan namusuyla, şerefiyle nasıl tehdit edilir? Benim aklım almıyor. Bu nasıl aşağılık? Nasıl rezil bir şey?
Senin o aklının almadığı her şeyi ben tek tek yaşadım. Abla, ne değişti? Mağdur oldum diye beni sevmeye mi başlayacaksın sen şimdi?
Ceren, sen benim kardeşimsin. Ben seni çok seviyorum.
<laughs> Seviyormuş. Duy beni Zalim İstanbul, ablam beni seviyormuş. Kimsenin beni sevdiği yok. Herkesin göz bebeği sensin. Annemin, Civan'ın, Agah Bey'in, Cenk'in, Nedim'in. Ya o yarım akıllı Damla'nın bile en sevdiği kişi sensin. Herkesin kahramanı olmak için yarıştığı o prenses sensin. Ceren kim ki? Ceren kim ki ya? Ceren öldü mü, kaldı mı, mutlu mu, mutsuz mu, bir derdi var mı, yok mu, kimin umrunda? Kimsenin umrunda değil, hele senin. Abla senin hiç umrunda değil.
Ceren kendine gel. Annem var. Civan var. Babaannem var. Ya ben varım ya, ben varım. Herkese boş ver, ben varım. Ben seni çok seviyorum ablacığım.
Gerçekten mi ya? Ha? Sen gerçekten beni seviyor musun? Abla sen en son ne zaman hissettirdin sevgini bana? Hı? Gözümü para hırsı bürüdüğünde de seviyor muydun sen beni? Ben burada Agah Bey'in ayaklarına kapandığımda daha iyi bir hayat istediğimde hepimiz için beni seviyor muydun sen?
Ya sen Ceren'i tanımıyorsun bile. Senin bu yüreğin beni kabullenmedi abla. Senin şu yüreğin Ceren'i olduğu gibi kabullenmiyor. Sen benimle kardeş olmaktan utanıyorsun. Sen beni değiştirmeye çalışıyorsun. Sen, sen beni kardeşin olarak sevmeyi kendine yediremiyorsun. İyi olayım, sana benzeyeyim istiyorsun. Başıma ne gelirse gelsin kabulleneyim, boyun eğeyim istiyorsun ama öyle değil. Doğrularımla değil, yanlışlarımla sevebilir misin sen beni? Yaptığım her yanlışta ablam olarak arkamda durabilir misin? O zaman sever misin sen beni?
Ya sen bana bir kez olsun fırsat verdin mi? Bir kere ya. Ben sana ne zaman adım attım, ittin beni. Kolundan tuttum. Seni doğruya götürmek istedim. Sen ne yaptın? Sen beni savurdun.
Abla sorun da bu. Sorun da bu abla, ne olur anla beni, sorun bu. Herkes senin gibi olmak zorunda değil. Herkes senin doğrularında yaşamak zorunda değil. Herkes senin gibi iyi olmak zorunda değil abla. Hiç mi senin etrafında oyunlar, sırlar, dolaplar dönmüyor sanıyorsun ha? Sen kendine bir dünya kurmuşsun. O kar küresinin içinden hayata bakıyorsun. O elinden tutup hayata döndürdüğün Nedim çok mu iyi sanıyorsun? O evlenip kendine aşık ettiğin Cenk çok mu iyi sanıyorsun abla? Değil. Hiçbiri iyi değil. Ya abla benim bebeğim. Benim, benim bebeğimin bile abla. Abla.
Ne? Be- bebeğinin ne?